Bunu Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri de dikkat çekiyor bu tehlikeye. Bakın diyor ki üstadımız, tabiiyün yani materyalizm, naturalizm, tabii pardon Darwinizm ve maddiyün materyalizm felsefesinden tevellüd eden, doğan bir ceryanı nemrudane diyor bakın. Çok zalim bir akım. Ceryanı nemrudane gittikçe ahir zamanda, yani tam bu zamanı söylüyor. 1980'lerden itibaren, 80'den itibaren, 79'dan itibaren ahir zamanda felsefeyi maddiye vasıtasıyla, yani materyalizm ve Darwinizm vasıtasıyla intişar ederek, gelişerek kuvvet bulup uluhiyeti, Allah'ın varlığını inkar edecek bir dereceye gelir. Yani komünist hareketin Darwinist ve materyalist felsefeyle böyle sürekli tekrarlanarak gelişeceği ve yayılacağını, bu felsefenin de Allah'ın varlığını inkar edecek bir düzeye geleceğini, dünya çapında bir güç kazanacağına dikkat çekiyor. Hakikaten tam böyle oldu.
Evet.
Değil mi?
Tam tarif ettiği gibi.
Yani bütün dünya çapında bir hakimiyeti oldu komünizmin. Rusya, Çin, Doğu blok ülkeleri, Uzak Doğu, Afrika'da her yerde bir komünist, materyalist, İslam dünyasında özellikle yani birçok Müslüman ülkede materyalizm ve Darwinizm ve Marksizm tam anlamıyla hakim oldu.
Etkisi Amerika.
Tam bu duruma geldi. Hala da komünizmin diri olduğunu görüyoruz. Yani komünizm var. Yani bu son olaylarda da bunu görüyoruz. Halkın arasında sızan komünist bazı terörist, profesyonel katillerin olduğunu, örgüt mensuplarının olduğunu görüyoruz böyle.
Evet.
Biraz bırakılsa, yani bırakılsa derken fikren, mutlaka komünizm hemen canlanır. Yani Darwinizmin öğretildiği bir zeminde, zaten Üstad da onu söylüyor bakın. Darwinizm ve materyalizm vasıtasıyla diyor. Onunla komünizm ortaya çıkacaktır diyor, güçlenecektir diyor. Tam öyle oluyor. Darwinizm okutulduğu sürece tek yanlı olarak anlatıldığında onu izleyen birisi ki nasıl bir intiba alıyor? Şimdi Ali Demirsoy'u tek yanlı olarak dinlediğinde ha diyor, demek ki evrim var diyor. Darwin'in söyledikleri geçerli. O zaman Darwin'in söyledikleri geçerliyse Marx'ın Lenin'in söyledikleri de geçerli olmuş oluyor. Çünkü zaten o ona dayalı.
Evet, evet.
Ondan sonra işte neticesinde herkes biliyor nereye gidebileceğini bunun.